Adı CANMETE. 2018 yılının 88. tayı. Doğum tarihi 14 Nisan 2018. Babası Tamer'in oğlu. Annesi Nene Hatun. Bu tayımızın cidago yüksekliği 154 cm, göğüs çevresi 181 cm, incik çevresi ise 20,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Yılma Başar, Yalnız Efe, Ender Efe, Batman Aslanı, Serdümen, Taçser, Başkaynak, Şahinter, Akoğuz ve Besse isimli taylarla babadan, Derhadır, Kaman ve Gülbalım isimli taylarla anadan kardeştir.